Field Techno kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ozan. Bugün sizlerle birlikte bu elimde görmüş olduğunuz Xiaomi'nin hoparlörlerinden biri olan Xiaomi Portable Bluetooth Speaker inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu hoparlörümüzün özelliği ufak ama outdoor için, yani açık alanda müzik dinlememiz için tasarlanmış bir hoparlör. Dilerseniz hızlı bir şekilde detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, dilerseniz kutu açılımımıza geçelim. Şöyle bir kutumuz var. Kutumuzun üstünde belli başlı özellikleri yazmakta. Mesela ağırlığı, ebatları vesaire öyle şeyleri yazmakta. Şimdi dilerseniz kutumuzu açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, kutumuz boşaldı. İçinden çıkanlar tabii ki hoparlörümüz. Şöyle Xiaomi'nin outdoor açık alan için olan hoparlörü çıkıyor. Yani hoparlöre baktığımız zaman öncelikle ağırlığı 190 gram, gayet hafif, taşınabilir. Zaten burada ipi var. Böyle istediğiniz yere bağlıyorsunuz. Ama ona rağmen böyle tok bir yapısı var. Yani bayağı sağlam duruyor. Böyle ben duvara falan atsam, yani Nokia 3310 gibi bir şey sağlamlığı var. Atsam kafayı yaracak yani. Onun dışında şöyle şarj kablomuz çıkıyor. Zaten Type-C şarjı var. Ve bir tane de kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Kullanım kılavuzunda şöyle göstereyim size. Bu kullanım kılavuzunda çoğu dilden böyle anlatıyor size. Kaç dil varmış bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane dil var arkadaşlar. Bir tanesi de Türkçe. Yani buradan birazdan da okuyacağız zaten. Özelliklerine bakacağız. Oradan öğrenebiliyorsunuz. Onun dışında kutumuzdan başka bir şey çıkmadı. Bunları fırlatalım şöyle ve geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle hoparlörümüz zaten outdoor diye geçiyor. Yani açık alan hoparlörü ve açık alan hoparlörü olmasına rağmen ebatları ve ağırlığı açısından gayet taşınabilir. Dediğim gibi 190 gramlık bir ağırlığı var. Onun dışında şurada şöyle göstereyim size. Açabilirsem göstereceğim. Burada arkadaşlar şarj etmemize yarayan Type-C girişi var arkadaşlar. 5 wattlık. Şu arkasında görmüş olduğumuz bu şey direkt bir tane tuş. Yani tek tuşu var. Başka hoparlörü yok. Şöyle göstereyim size de şu buradaki tuş. Onun dışında şurasında bir tane indikatör var arkadaşlar. Yani LED göstergesi. Onun dışında mikrofonumuz falan var. Yani telefona bağladığımız zaman böyle normal telefon gibi hoparlörden konuşabiliyorsunuz. Böyle konuşup böyle dinleyebiliyorsunuz. Çok şey yani Garibime giden bir şey var. O da ses açma kapama tuşu olmaması. Yani direkt tek sesi var arkadaşlar. Siz sesi ayarlayamıyorsunuz. Yani telefondan bağlandığınız zaman ayarlayabiliyorsunuz ama üstünde tek tuştan başka hiçbir tuşu yok. Onun dışında dediğim gibi Type-C şarj kablosu var zaten. Bu yeni ürünlerin çoğu Type-C oluyor. Artık micro USB veya AUX girişleri kalmadı pek fazla. Onun dışında 5.0 Bluetooth versiyonu kullanılmış. 5.0 Bluetooth versiyonun özelliği de 10 metre alanda Bluetooth çekmesi ama bu bazen yanlış anlaşılabiliyor. Mesela şey diye geçiyor, 10 metre açık alan diye geçiyor. Mesela arkadaşlar duvara, diğer odaya gidiyorlar. Orada mesela arada duvar var. O sinyali düşürebiliyor. Yani arada duvar varken 10 metrede çekmeyebiliyor. Bu 10 metre mesafesi açık alan için geçerli bir mesafe. Onun dışında zaten yeni bir hoparlör sayılabileceği için 5.0 kullanılmış. Bunlarla beraber arkadaşlar en önemli özelliği de bu hoparlörümüzün stereo, yani çoklu kullanım özelliği olması. Şimdi bu özellik nasıl bir şey? Şöyle, mesela bundan 3 tane var diyelim. Siz de üçünü de Bluetooth'la aynı cihaza, yani telefonunuza bağlıyorsunuz ve evin 3 farklı veya 4 farklı artık kaç tane hoparlörünüz varsa evin köşelerine yerleştiriyorsunuz. Bunları yerleştirdikten sonra hepsini senkronize edip sanki bir tane büyük hoparlörden ses çıkarmışçasına, böyle bir tane büyük ses sisteminiz varmışçasına, yani hepsini böyle güçleri birleştirdiğini düşünün. O tarz bir sistemi var arkadaşlar bunun. Yani gayet güzel bir hoparlör. Eğer başka hoparlörleriniz de varsa bunu güzel, faydalı bir şekilde kullanabilirsiniz. Bununla birlikte arkadaşlar bahsettiğim gibi hoparlörümüzü telefon olarak kullanabiliyorsunuz. Yani telefonu yönetme olarak kullanabiliyorsunuz. Tek tuşu var. Bu tuşuyla mesela şöyle örnek vereyim. Müzik çalarken bir kere bastığın zaman müzik duruyor. Bir kere basılı tuttuğun zaman mesela şey oluyor. Telefonu açıyor. Bir kere daha basılı tuttuğunuz zaman kapatıyor vesaire. Mesela şimdi onlar burada yazıyor. Hemen size bulup okuyayım. Şurada kaçıncı sayfadaymış mesela? 57. sayfada Türkçe kullanım kılavuzu var. Onu açalım. Ayarlanması vesaire burada anlatılıyor zaten. Şimdi mesela açma kapama var. Arama modu var. Açma kapama düğmesine, yani aramayı yanıtlamak için arama geldiği zaman buna basıyorsunuz, açıyor. Bir kere daha basıyorsunuz, kapatıyor. İki defa basarsanız aramayı sessize alıyor arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi müzik oynatma, duraklatma var. Mesela açma kapama düğmesine basın. Öyle telefonu uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca bağlamak için ise arkadaşlar Yeni bir cihaza 6 saniye şu tuşumuza basılı tutuyoruz. O zaman Bluetooth bağlantı modu etkinleşiyor vesaire. Öyle bağlayabiliyorsunuz yeni bir cihaza. Onun dışında arkadaşlar hoparlörümüz suya ve toza karşı dayanıklı olduğu iddia edilmiş. Şimdi biz bunu denemek istiyoruz. O yüzden şimdi ne yapalım? Su testimize geçelim. Evet arkadaşlar, gelelim su testimize. Şimdi ben telefonumuza bağladım hoparlörümüzü. Burada YouTube'dan bir tane şarkı da açacağız. Bakalım suyun içinde falan nasıl çalıyor. Ben de merak ediyorum açıkçası. Şimdi buradan bir tane şarkıyı açıyoruz. Şuradan full sesi de açalım. Normal sesi verelim. Şu an atıyorum içine. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunu 10 dakika böyle suyun içerisinde bırakacağız. Bakalım geldikten sonra nasıl olacak göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bakalım sonucumuza. Şimdi önce bir müziğimize kaldığımız yerden devam edelim. Hemen telefonunu açıyorum. Evet arkadaşlar, hoparlörümüz gayet çalışır vaziyette. Gayet çalışır vaziyette arkadaşlar hoparlörümüz. 10 dakika civarıdır suyun içinde duruyor. 10-11 dakikadır falan. Hiçbir sıkıntısı olmadı. Dediğimiz gibi su geçirmez. Onun dışında bu kadar. Su testimizi de halletmiş olduk.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde su testimizden geçti. Hoparlörümüzü 10 dakika boyunca suyun içerisinde tuttuk ve çıktığı zaman da gayet normal bir şekilde çalışmasına devam etti. Yani diyebileceğim şu ki fiyat olarak baktığımız zaman ise bu hoparlörümüz 250 ve 300 TL fiyat bandı aralığında satılıyor. Yani bu neye göre oynuyor işte, dövize vesaire, bunlara göre fiyatı değişiyor tabii normal olarak. Ses kalitesine gelecek olursak ses kalitesi yani bir outdoor hoparlörde olması gereken ses kalitesine sahip, yani onu size veriyor. Onun dışında 250-300 TL aralığındaki bir ürün için tam bir fiyat performans ürünü diyebiliriz. Zaten Xiaomi'lerin en büyük özelliği sürekli fiyat performans ürünü olması. Onun dışında söyleyecek pek bir şeyimiz yok arkadaşlar. Eğer sizin de incelememizi istediğiniz ürünler varsa yorumlar kısmında bize belirtebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.